Evet çocuklar, şimdi Kuş Uçar parçasını hem orgla çalacağım hem solfejini yapacağım. Hatırlayın, solfejini mutlaka elimizden geldiği, yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyorduk melodika çalışmasına başlamadan önce. Neden? Çünkü solfej yapmak çok önemli. Neydi solfej? Solfej bir parçanın notalarını isimleri ve sesleriyle ritmine uygun olarak söylemekti. Şimdi ben çalarken söylemiş olacağım. Yani söylediğim anda solfejini yapmış oluyorum. Notaları söylüyorum. Solfej yaptığımızda çocuklar melodika parçasını çalışmadan önce o parçayı içselleştirmiş oluyoruz. Ritmi kulağımıza yerleşmiş oluyor. Notalar kulağımıza yerleşmiş oluyor. Bir şekilde parçayı içselleştirmiş oluyoruz. Sonrasında melodikaya başlamak tabii ki çok daha kolay oluyor çocuklar. Bu yüzden evet, bir başlayalım bakalım Kuş Uçar parçasının hem solfejini yapayım hem de orgla eşliğini yapayım. Sol, mi, mi, fa, re, re, do, re, mi, fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, re, do, mi, sol, sol, mi, re, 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 mi, fa, mi, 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 fa, sol, sol, mi, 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 fa, re, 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 do, mi, sol, sol, do. Evet. Ne yaptım? Solfejini yaptım. Orgla da eşliğini yapmış oldum. Şimdi biraz inceleyelim istiyorum. Kuş Uçar gördüğünüz gibi ve size bunu yollayacağım tabii ki çocuklar. Fotoğrafını çekip atacağım. Siz de oradan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4 satırdan oluşuyor. Aslında çok basit bir parça. Birbirini tekrar eden notalar var bolca. Hemen bir önceki dersimizde biliyorsunuz ne yapmıştık? İkilik nota, dörtlük nota, birlik nota, kaç vuruş, bunlar üzerine çalışmıştık. Şimdi onları da hatırlamış olalım. Bakın dörtlük notalar var genelde birer vuruş. İkilik notalarımız var. Bakın ikişer vuruş ikilik notalarımız. Burada birlik bir nota var, 4 vuruş. Burada da birlik bir nota var, 4 vuruş, do notası ve mi notası. Bunlar birlik notalarımız, dörder vuruş. Bakın bu içi boş saplı olanlar ikilik nota, ikişer vuruş gördüğünüz gibi. Evet ve kalanlar da hep birer vuruş, dörtlük nota. Ne yapıyor? Sol mi mi notasıyla başlıyor. Hemen vermiş üzerine parmak numarasını zaten. 5, 3, 3, 4, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Evet, buranın üzerinde yazmıyor ama siz zaten bunu biliyorsunuz. Çünkü neden? Zaten melodika çalarken çocuklar sağ elimizin 5 parmağını kullanıyoruz ve onları kodladık. Nasıl kodladık?
5 parmağımız sağ elimiz. Do, re, mi, fa ve sol. Do notasından itibaren koyuyoruz elimizi. 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı parmaklarımız yerini alıyor. Bir kalıp gibi buraya yerleşiyor. Bir pençe olarak da düşünebilirsiniz. Baş parmak içeri dönecek çocuklar. Diğer parmaklar da biraz içeri dönük olacak. Şu şekilde. Ve bu pençeyi yapıp do, re, mi, fa, sol'e koyuyoruz. Dolayısıyla elimize bir nota geldiğinde do diyorsa 1 ile, re diyorsa 2 ile, mi 3, fa 4 ve sol 5 ile. Dolayısıyla burada eğer yine de size zor geliyorsa bazı yerler elbette üzerine yazabilirsiniz. Ama çok çok fazla rakam gözüktüğünde de biliyorsunuz sizi daha çok yanıltabilir, yanlış bir ezbere kaydırabilir. Ama mümkün olduğunca hani sizi rahatlatacaksa bazı yerlere koyabilirsiniz tabii ki. Evet, 5, 3, 3, 4, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5 demiştik. Bu şekilde başlıyor. Bir bakalım nasılmış? Koydum. Do, re, mi, fa, sol. 5, 3, 3, 4, 2, 2. Do, re, mi, fa dediğine göre 1, 2, 3, 4 ne demiştik? Kodladık onları demiştik. Sol, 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 5, 5, 5. Başlıyorum. Evet. Tabii burada sol elimle size notaları da göstermiş oldum. Bir de şöyle tutayım isterseniz, bir kere daha çalayım. Böylelikle sadece elimi görmüş olursunuz. Evet çocuklar. Bunu melodikayla tabii ki siz çalışırken yavaş yavaş çalışacaksınız. Bu tempoyu en son getirebilirsiniz. Yaparsınız eminim, inanıyorum size. Bu parça sizin için gayet basit bir parça. Ve önce yavaş yavaş başlayın çalmaya çocuklar. Ve elinize bir kalem alıp çözebilirsiniz mesela. Buraları, buraları çözebilirsiniz.